Menekşe yukarıdan sulanmaz diye bir şehir efsanesi bir laf var. Doğru değil. Menekşe nasıl sulanır? O bahsi göstereceğim arkadaşlar. Bakın menekşenin sulanması gerektiğini şu şekilde anlayacaksınız. Elinizde yaprağı alttan şöyle en alttaki yaprakları hafifçe yukarıya kaldıracaksınız. Bu dalın sizin elinize biraz mukavemet göstermesi lazım. Eğer suyu varsa. Şu anda suyu yok. Gevşek. Bakın kendini salmış. Demek ki bu sulanacak arkadaşlar. Menekşe ve bütün bitkiler üstten sulanır arkadaşlar. Saksının içindeki toprağın hepsi ıslatılır. Çünkü birinci sulamanızda üstten çaydanlık veya bunun gibi bir sulukla suladığınızda suladığınız su hemen toprak kuru olduğu için, süzek olduğu için hemen aşağı doğru akar. Toprağı sulamadan saksıyı tahliye eder. Saksıdan ayrılır su. İkinci suladığımızda toprak aldığı suyu bünyesinde şişirir, genleşir. Çiçek 3 kere sulanır arkadaşlar. Biri ıslatmak için, biri şişirmek için, biri de gerçekten sulamak için.